Çok değerli valim, değerli kaymakamlarım, değerli komutanım ve Sayın Valimin yanında gelen değerli konuklarımız, değerli Kahramaneli köylüleri, değerli muhtarlarımız, değerli basın mensupları, her sene geleneksel olarak köyümüzde düzenlemiş bulunduğumuz yağmur duası ve keşkek Paylaşımı törenimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Sayın Valim, zat-ı hallerini ziyarete gittiğimizde bugün bir programı olduğunu söylemişti. Hakikaten çok da yoğun bir programdı. Türkiye Gazeteciler Cemiyeti İstanbul ve çevre bölgeden gazeteciler geleceklerdi. Ama Sayın Valim bize o gün söz vermişti. Eğer gelemezsem özel olarak köyünüzü, sizleri ziyaret edeceklerini söylemişlerdi. Ama bugün çok sürpriz oldu. Yani bizi çok e, mutlu etti, onur verdi, şeref verdi. Efendim bir kere daha zat-ı halinize teşekkür ediyorum. Köylülerin huzurunda.
Ee, Sayın Valim, değerli kaymakamlarım, yine hoş geldiniz. Gerçekten e, bugünkü gelmeniz bize çok büyük sürpriz oldu. Ne kadar sevindiğimizi, ne kadar mutlu olduğumuzu kelimelerle ifade etmek çok zor. E, bu kadar işinizin yoğunluğunda bizleri yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Yine e, köylülerim adına hoş geldiniz diyorum. <clears throat>
Değerli kaymakamım, değerli komutanlarım, köyümüzün çok kıymetli muhtarı, değerli KAHRAMANELİ halkı, değerli beyefendiler, kıymetli hanımefendiler. Hepinizi yürekten, candan selamlıyorum, saygılarımı sunuyorum. Şu da beni mutlu etti. Gelirken kaymakam arkadaşıma da söyledim. Şunun için de çok mutlu oldum. Çok güzel bir köyünüz var. Çok harika bir tabiat. Allah tabiatın en güzelliğini ya da en güzel yerlerini işte böyle yaratıyor. İnsanın hizmetine böyle sunuyor. Fakat şöyle bir endişem var. Kaymakam Bey'e de söyledim. Bu köylülerimizden dedim, bu köylülerimiz için bir şanssızlık var. O da şu. Bu hemşehrilerimiz sanki cennet haklarını bu dünyada kullanıyor gibiler. Yani öbür dünyada işiniz zor.
Evet.
Yani buraların cennetten farkı yok. Dolayısıyla bu e, güzelliğin karşılığını ödemeniz lazım. Ki cennet hakkınızı burada kullanmış olmayasınız. Tabii e, eksiklerimiz, aksaklıklarımız olabilir. Hüseyin Bey sağ olsun nezaket gösterdi. Dedi ki devletimiz imkanları ölçüsünde mutlaka elinden geleni yapacaktır. İşin doğrusu, özü bu. Yüreğimiz sizlerle hep beraber. Sizin sıkıntılarınız bizim sıkıntılarımız. Gerek özel sıkıntılarınız, gerekse köylerinizin sıkıntıları bizim sıkıntımız. Hep bunları biz vicdanımızda duyuyoruz. Biz vicdan sahibi insanlarız. Sizin yaşadığınız şartları bizler de küçüklüğümüzde yaşadık. Bunu e, ifade etmekten her zaman gurur duyuyorum. Ben de küçük yerlerde büyüdüm.
Bu şartları şöyle ya da böyle, hatta daha ağır şartları sizler de yaşınız ileri ya da yaşı ileri olanlar bilir. Yolların olmadığı, vasıtaların olmadığı ya da elektriğin olmadığı, çeşme suyunun olmadığı küçük yerlerde yetiştik. Suyun damlasının bile çok kıymetli olduğu yerlerde yetiştik. Ama zamanla bakın o günden bugüne geldik. Ülkemiz, köylerimiz, beldelerimiz çok mesafe, mesafe kat etti. Gelecekte daha güzel olacak. Ama en önemlisini birlik ve beraberlik içerisinde olabilmek. Tekrar bu davete bizi çağırdığınız için arkadaşlarım adına, kaymakamım, komutanım e, ve diğer misafirler adına sizlere yürekten teşekkür ediyorum.
Allah cümlenizden razı olsun.
Peki, doğumunuz kaç? Doğumunuz kaç?
bin dokuz yüz otuz iki doğumluyum.
otuz iki.
otuz iki, seksen bir yaşındayım.
Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeye karşı koru. Sen bize dünyada da ahirette de iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bu geleneklerimizi nesilden nesile aktarmayı sen bizlere nasip ve müyesser eyle. Allahümme zid ve la tengus bi hurmetil Fatiha.
Bırakmayın ha sakın.